Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıvı oksijeni ve mayayı karıştıracağız. Bir tepkime yapacağız kimyasal. Şimdi ondan önce bu arada maske yapımını falan göstereceğim size. Peçete ile yapabilirsiniz bunu. Peçete de biliyorsunuz bir filtrat. Yani eczanelerde eğer maske bulamazsanız bunu yapabilirsiniz. Kenarlarını mutfak bu arada kağıdından yapıyorsunuz. Kenarlarına şöyle ip yerleştireceksiniz. Ve bu şekilde kat yapacaksınız. Yelpaze yaparmış gibi aralarını şöyle kat yapacaksınız. Sonra açıyorsunuz ve şöyle takalım. Takabilsem. Bu şekilde takabilirsiniz. Bu şekilde takabilirsiniz. Şimdi diğer bir tane deney daha göstereceğim size. Bir balonumuz var. İçinde su maymunu var ve su var. Biraz bekliyorsunuz bir gün kadar. Sonra içindeki su maymunlarını ezerek parçalıyorsunuz ve stres topu. Böyle. Şimdi geçelim diğer deneye. Sıvı oksijenli suyumuz. Bunu içine aktardık. Şimdi şöyle dökeceğim.
İçinde başka ne var?
Başka bir şey yok. Köpürüyor, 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 köpürüyor. Yok. Köpürüyor, köpürüyor.
Maddeleri tekrar say.
Sıvı yani oksijen su bir de maya. <laughs> Sonra şunları da çekelim şöyle.
Tamam. Tamam. Tamam, fazla.